Gençlerimizle beraber geldik. Hatta birincimiz ta Bursa'dan geldi. Cihat. Sayın Başkanım, Bursa'dan özel olarak bugün için geldi sadece gencimiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Tebrik ederiz Cihat.
Fatma kızımız Aksaray'dan. Kendisi vekaleten alıyor. Gelemediler.
Evet. Fatma uyumuş zaten anladığım kadarıyla. Allah emeğini yar etsin Afyonların tabiriyle. Hayırlı olsun.
Buyurun.
Şöyle, şöyle yapalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Gayretiyle, fikriyle.
Evet. Peki. Teşekkür ederiz.
İnsani Yardımlaşma Derneği İHH Başkanımız Ahmet Hocam böyle bir teklifle bize geldiğinde günümüz problemleri konulu ana temanın işlendiği tefsir, hadis, fıkıh ve diğer 5 ilim dalının İslam ilimlerdeki öğretim üyelerinin de ders verecekleri bir eğitim semineri düzenlendi. Böyle bir düzenleme yapacaklarını ifade ettiklerinde biz belediye olarak her zaman yanınızdayız. Bundan önce yapmış oldukları her tür faaliyette nasıl yanlarında olduysak bunda da bir ve beraber hareket ettik. Bundan sonra da inşallah her türlü faaliyetlerinde belediye olarak biz kültürel faaliyetlerde varız diyoruz, destekliyoruz. Allah yar ve yardımcıları olsun. İnşallah hayırlı bir hizmete vesile olmuş olduğumuza inanıyorum.
Bir görevi de toplumun ihtiyaç duyduğu alanlarda onlara bilimsel, sosyal ve kültürel alanlarda katkılar sunmaktır. Burada kamunun, üniversitenin ve sivil toplumun çok güzel bir işbirliği sergilendi. Bir başka güzel tarafı da malum biz hocalar öğrencilerle varız, onlar da bizimle varlar. En azından burada öğrencilerle beraber olmak da çok çok güzeldi. Dijital çok program yaptık bu dönemde. Belki televizyoncular kadar dijital program yaptık. Ama en azından bu ödül töreninde öğrencilerimizi burada görmek bizi ayrıca mutlu etti. İnşallah bundan sonraki yüz yüze yapacağımız çalışmaların ilk ayağını oluşturur. Teşekkür ederim.
Malumunuzdur, bundan 2 ay öncesinde Afyonkarahisar İnsani Yardım Derneği Afyon İHH, Afyon Kocatepe Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi Dekanlığı ve belediyemiz, Afyonkarahisar Belediye'miz işbirliğiyle birlikte Gençlerimizle beraber bir eğitim çalışması başlatmıştık. Biz Başkanımız Mehmet Zeybek Bey'in kapısını çaldığımızda bu hayırlı hizmette biz de varız. Ne gerekiyorsa her türlü hizmete, her türlü desteğe hazırız demişlerdi. Kendilerine bir kez daha Allah razı olsun diyoruz. Gönülden teşekkür ediyoruz. Ve en büyük katkıyı, en büyük teşekkürü de gençlerime teşekkür ediyorum. Genç İHA'mız bu konuyu organize ettiler ve sayın hocalarımızla görüştüler. Sayın hocalarımız da bizleri kırmadılar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Tatil demediler. Programların yoğunluğuna binaen buna rağmen programımıza katıldılar. Ben hasreten tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.